Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir saç modeli göstereceğim. Benim son zamanlarda sıklıkla kullandığım bir model bu. İhtiyacımız olan şey sadece bir saç bandı. Böyle. Benimki biraz süslü ama siz daha sade bir model tercih edebilirsiniz. Bir de bir krepe tarağı. Bu tarağı ben Avon'dan almıştım. Sanırım hala satışta. Bir bakabilirsiniz, bence gerçekten iş görüyor. Şimdi isterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen saç modeline geçelim. Öncelikle bu model için ben saçlarımı çok fazla uğraşmasam da biraz maşaladım. Çünkü böyle daha düzgün ve formu güzel oluyor. O yüzden siz de ya düzleştirebilirsiniz ya da birazcık şekil verebilirsiniz maşayla. Ben maşayla şekil verdim bugün. Şimdi biraz yan döneceğim size modeli daha iyi görebilmeniz için. Şimdi krepe tarağıyla öncelikle saçımızın şu tepesini mümkün olduğunca kabartıyoruz. Daha sonra saç bandımızı düzgün bir şekilde tam bu süslü kısımları bu kısmı başımın şurasına gelecek şekilde takacağım bunu. Bu şekilde. Bu şekilde de fena olmadı aslında. Şimdi saçlarımızı yavaş yavaş alıp bandın çevresinden dolaştıracağız. Ben biraz daha yan dönüyorum. Burada saç bandının hiç görünmüyor olması gerekiyor. Şimdi öteki tarafı yapıyorum. Gelişi güzel dolayabilirsiniz. Önemli olan sonuç. Sonuçta düzgün bir form ortaya çıkması gerekiyor.
İşte bu şekilde bütün saçlarımı toparladım. Ama ben yan taraflardan birazcık böyle çıkmasını seviyorum. O yüzden birazcık bir kısmını salacağım. Saç bandımı düzeltiyorum şimdi. Gelişigüzel yaparsanız çok uğraşılmamış gibi görünür. Zaten de hiç uğraşılan bir model değil. Ben bunu dediğim gibi dışarı çıkarken sıklıkla kullanıyorum. Hem ensem açıkta kalmış oluyor. Saç bandı olması da hoşuma gidiyor açıkçası saçımda. Arkasını bir daha gösteriyorum. Bu kadar basit bir model. Nasıl buldunuz? Umarım size bir fikir vermiştir. Benim karşımda ayna olmadığı için ya da arkamı göremediğim için çok profesyonel olmadı. Ama sizin çok daha güzel yapacağınıza eminim. Sadece fikir vermekti benim amacım. Eğer beğendiyseniz videomu lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve bir sonraki videoyu kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu beni çok mutlu eder. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.